Merhaba sevgili dostlar, Rahmetin Kaynağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün, Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti ele alarak onun bize sunduğu derin mesajı ve hayatımıza nasıl yön verebileceğini konuşacağız. Kur'an, sadece geçmişi anlatan bir kitap değil, aksine, her ayetiyle bugünümüze ışık tutan, zor zamanlarda bize yol gösteren ilahi bir rehberdir. Hayat bazen beklenmedik zorluklarla bizi sınasa da, Kur'an bizlere her sıkıntının ardından bir kolaylık geleceğini müjdeliyor. Bugün üzerinde durmak istediğimiz ayet İnşirah Suresi beş ila altı ayetler. Şüphesiz, zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bu ayet, Rabbimizin bizlere büyük bir umut verdiği, her sıkıntının sonunda bir ferahlık ve kolaylık olacağını müjdelediği ilahi bir mesajdır. Hayatta hepimiz zaman zaman zor günlerden geçiyoruz. Maddi sıkıntılar, sağlık sorunları, kayıplar ya da ruhsal bunalımlar bazen bizi yıpratabilir. Ancak bu sıkıntılar geçicidir ve Allah, her zorluktan sonra bir kolaylık vereceğini bize bildiriyor. Peki, bu ayeti günlük hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? Öncelikle, sabırlı olmayı ve Allah'a güvenmeyi öğrenmeliyiz. Karşılaştığımız zorluklar karşısında hemen umutsuzluğa kapılmak yerine, bunun bir sınav olduğunu ve sabredenlerin büyük mükafatlara ulaşacağını hatırlamalıyız. Kur'an'da sabırla ilgili pek çok ayet vardır. Örneğin, Bakara suresi yüz elli üçüncü ayette şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah, sabredenlerle beraberdir. Bu ayet, zor zamanlarda nasıl bir yol izlememiz gerektiğini gösteriyor. Önce sabır göstermek, sonra Allah'a yönelerek dua etmek ve ondan yardım istemek. Çünkü Allah sabredenlerin yanında olduğunu bildiriyor. Eğer bugün bir sıkıntı içerisindeysek, bu süreçte Allah'a güvenmeli ve sabretmeliyiz. Bir diğer önemli nokta dayanışma ve yardımlaşmadır. Zorluk sadece bireysel olarak yaşanmaz, toplum olarak da birbirimizin sıkıntılarına destek olmalıyız. Bir kardeşimiz zorluk içindeyse ona yardım etmek, dualarımızla ve elimizden geldiğince destek olmak, Kur'an'ın bizden istediği en güzel davranışlardan biridir. Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in, Allah'ın selamı üzerine olsun, şu hadisini de unutmayalım. Müminler, bir vücudun organları gibidir. Onlardan biri hastalandığında, diğerleri de onun acısını hisseder. Buhari, Müslim. Bu hadis, toplum olarak birbirimize destek olmamız gerektiğini vurguluyor. Eğer bir arkadaşınız, bir akrabanız veya bir komşunuz zor bir dönemden geçiyorsa, ona küçük bir destek bile büyük bir fark yaratabilir. Unutmayalım ki, bugün biz birine yardım edersek, yarın Allah bize hiç beklemediğimiz bir kapı açabilir. Sonuç olarak, her zorluk geçicidir. Allah, her sıkıntının ardından kolaylık vereceğini vaat ediyor.
Önemli olan, bu süreçte sabırlı olup ona güvenmek, tevekkül etmek ve elimizden gelen gayreti göstermektir. Hayatımızdaki zorluklara, bu da geçecek, diyerek bakmayı öğrenelim. Çünkü Allah'ın bize vaat ettiği kolaylık, belki de sadece bir adım ötemizdedir. RahmetinKaynağı YouTube kanalında her gün Kur'an'ın bize sunduğu ilahi mesajları keşfetmeye devam edeceğiz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kur'an'ın rehberliğinde birlikte yürüyelim. Allah'a emanet olun.